Arkadaşlar bugün Black Bolt karakterine biraz bakacağız. Bu karakter nasıl olmuş? Biraz bu karakteri inceleyeceğiz. Arkadaşlar 70 level haliyle test edeceğim. 80 level haliyle olan videosu da büyük ihtimalle yarın gelir diye düşünüyorum. Bu karakter için arkadaşlar dün video çekemedim, kusura bakmayın, biraz <laughs> meşguldüm. Ama bugün bu karaktere biraz bakacağız. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu karakterin kostümü 1750 kristale gelmişti bildiğiniz üzere. Hani almadıysanız eğer bu karakterin test videolarından sonra bu karakterin kostümünü eğer isterseniz alabilirsiniz. Ben bu karakteri arkadaşlar şimdilik dikili taş taktım ama bu karakter pek hasar dostu bir karakter sayılmaz açıkçası. Zaten birazdan videoda da göreceğiz. O yüzden de öfke CTP ile test etmeyi daha çok istiyorum ama ilk olarak bir dikili taşla olan hasarına falan bakacağız. Daha sonrasında belki bir öfkeyle olan videosu da gelir. Hatta belki video içinde bile yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar gelişiminden en son bahsedeceğim bu karakterin ama bu karakteri dikili taşla test edeceğimizi bilelim ilk önce. Bu karakteri bir Null'da, Mephisto'da falan test edelim. Bakalım ne kadar etkiliymiş. Daha sonrasında da videoyu yavaştan bitiririz. Şimdi bir girip bu karakteri test etmeye başlayalım. Şöyle başlasın. Arkadaşlar gördüğünüz üzere 5 yapıyorum. 5'i gecikmeli iptal ettikten sonra 3 ve 4 yapıyorum. O şekilde biraz daha iyi oluyor. Şu şekilde tekrar yapalım. Ama bu esnada hasar kaçırma olasılığınız var. Ona dikkat etmeniz lazım. Şu ana kadar kaçırmadık. Şu anlık iyi gidiyoruz ama bu tabii ki kaçırmayacağımız anlamına da gelmiyor. Evet, şurada kategori 3 yeteneğim de geldi. Güzel. Arkadaşlar gördüğünüz üzere aslında gayet iyi bir hasar var denilebilir. Hani şu anda 70 level haliyle test ediyoruz. Evet, 4'e, evet tamam, tam vaktinde basmışım. Dediğim gibi arkadaşlar 70 level haliyle test ediyoruz. Bu karakterde dikili taş var ve bu da Null'un 14. seviyesi. Çok düşük bir seviyede değil. Yani şu anlık iyi gidiyor denilebilir. Güzel. Evet, vurmama izin vermedi. Şöyle tekrar 5. yeteneğimi bekleyeceğim ama hasar artışım devreye girdi ya. Bir yandan onu da beklemem lazım. Evet, şu anda saldırabiliriz. Gayet güzel. Arkadaşlar Null'un tamamını da test etmeyeceğim. Belli bir noktada bırakacağım. Tamamını test etmeye gerek olduğunu düşünmüyorum.
Evet, ilk faz neredeyse tamam. İlk fazı bitirince bence bırakabiliriz. Evet arkadaşlar, 3 dakika 10 saniye gibi bir süremiz kaldı. Aslında tamamlanabilir. Biraz üzerinde <laughs> uğraşılırsa tamamlanabilir diye düşünüyorum. Bir de girip biraz Mephisto'da bakalım bu karaktere. Evet arkadaşlar, Mephisto'nun da 15. seviyesinde girdim. Bakalım burada nasıl bir performans çıkaracak. Nasıl bir performans olacak ona da bir bakalım. Bu arada arkadaşlar 4. yeteneğine dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama saldırırken aynı zamanda hareket edebiliyorsunuz. Bakın ben de şu anda hareket ediyorum. Bu da sizin saldırılardan kaçmanıza yardımcı oluyor. Ki bu da iyi bir şey. Evet, şuralarda bitiremedik. Şöyle halkalara gideceğiz. Hareket hızı da fena değil arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Gayet hızlı denilebilir. Evet, hasar artışım neden devreye girmiyor anlamıyorum. Güzel. Şöyle biraz kaçacağım. Evet, ikinci turda da geçemedik. Ama zaten düşük bir seviye değil arkadaşlar. Dediğim gibi dikili taşlı da anca belli bir yere kadar iş yapıyor ama 80 level haliyle ben bu karakterin açıkçası bayağı güçlü olacağını düşünüyorum. Bakalım, onu da göreceğiz. Güzel. Bu fazı geçtik. Bakalım bu fazı ne kadar zamanda tamamlayacağız. Evet, bazen hasar artışı devreye girmeyebiliyor. Biraz sinir bozucu ama. Yani 3'ü de gecikmeli iptal edebilirim aslında ama çok da gerek yok bence. Şöyle şu halka saldırılarından yapacak. Kaçmam lazım ama halkayı kaçırdım. Evet arkadaşlar, telefon biraz kasıyor, kusura bakmayın onun için. O yüzden de bazı noktalarda tuşlara basamayabiliyorum.
Evet. Acaba 3 ile başlasak nasıl olur? Ama şurada ölmezsek iyi, evet öldük. Her neyse arkadaşlar, yani 15. seviyede yani tamamlayamayacağız burayı. Bu biraz fazla gelmiş olabilir. 16x gibi bir canı kaldı ama bir sonraki 30x hala duruyor. Yani biraz sürecek bunu tamamlaması. 70 level haliyle biraz zor oluyor ama öfke tipi taksaydım ben tamamlayabileceğimizi düşünüyorum açıkçası. Şöyle bir girelim karaktere. Biraz karaktere bakalım. Arkadaşlar şimdi ilk olarak kostümden başlayalım. Kostümü destansı. Kostüm seçeneklerini sizden ne istiyormuş? Loki kostümünü istiyormuş. Baron Zemo, Scarlet Witch, Demir Yumruk ve şurada da Cyclops'un çok eski bir kostümünü istiyormuş. Bende olmadığı için de özelliğini açamamışım. Özel ekipman olarak %160'lık hasar artışı bir dikili taş taktım ama dediğim gibi öfke tipi çok daha iyi olur. Hatta ben şu anda bu karakteri bir öfke takabilirim. Evet ama nasıl bir öfke taksam? Kaçınması ne durumda? %57'de. Yani şunu takarsam, ben yanlış şeye girdim bu arada. Şunu takarsam fulllemeyebilir de şunu takarsam fuller diye düşünüyorum. Şöyle öfkesi tipi takacağım arkadaşlar. Bir sonraki testimiz öfkeyle olur. Artefakt olarak saf kötü yetenekleri olan düşmanlara verilen temel hasar artan bir artefakt kullanmışım. ISO 8 kızgın halkın gücü getirmişim set bonusu olarak. ISO 8'lerin de hepsi full. Kahraman türünü 5'e kadar basmışım. Yetenekler full. Karakter ekipmanı kısmında ikişer saldırı var. Detay kısmında kritik hasar eksik gibi görünüyor ama arkadaşlar ben o dikili taşı değiştirdiğim için eksik gibi görünüyor. Dikili taşta kritik hasar vardı. Benim kritik hasar da fulldü aslında. Öfke CTP ile değiştirince kritik hasar düştü. Hatta onu da şimdi halledelim. Şuradan kritik oranı yerine kritik hasar getirelim. Kritik hasarı da fullleyelim. Evet. Şimdi muhtemelen fullenmiştir. Yok, biraz eksiği kaldı hala. Ben bunu daha sonra arkadaşlar halledeceğim zaten. O çok önemli değil. Ama az önce fulldü yani, onu da söyleyeyim. Yani arkadaşlar karakterin gelişimi de fena değildi. Aslında hani hasar tutturma yönünden tutturabiliyorsunuz ama kaçırma olasılığınız da var. O yüzden de öfke tipi ben yani benim fikrimce öfke tipi bu karakterde biraz daha iyi olacak. O yüzden de onu hani öfke tipi biraz daha öneririm diyebilirim. Bu haliyle de dediğim gibi arkadaşlar test videosu gelecek. 80 level haliyle de bu karakteri test edeceğim. Eğer çok iyi olursa zaten kategori 4'e bile basarım. O zaman da test ederiz. Bu karakterin aynı zamanda arkadaşlar Dormammu ve gönderim görevi test videoları da gelebilir. Ona da bakacağım duruma göre. Siz de yorumlara ne istediğinizi yazabilirsiniz. Hatta karşılaştırma videoları da gelebilir. Evet millet, siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Sizce bu karakter nasıl olmuş bunu da yazın. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.